Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur bir liman. Beni öldüren de yoktur bir liman. Uyan Alim uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu.
Murat Işık.
Ziya öğretmenim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Batman ilimizin en büyük ilçesi olan Kozluk'tan kıymetli velilerimizin, öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin selamını, muhabbetini sizlere iletmek istiyorum.
Sağ olun, var olun. Hepiniz hoş geldiniz.
Sağ olun. Şu an e, Kozluk ilçemizden yirmi beş kilometre uzaklıktaki bir köy okulunun bahçesindeyiz e, Ziya öğretmenim.
Evet.
E, arkada gördüğünüz gibi uzay tasarımıyla boyanan bir okulumuz duruyor.
Evet.
E, biz uzaktan eğitim döneminde gönüllü öğretmenlerimizle birlikte bir kampanya başlattık. E, kampanyamızın ismi Köy Okullarımızı Renklendiriyoruz oldu.
Evet.
E, gönüllü öğretmenlerle başlattığımız bu kampanyada e, şu anda yetmiş gönüllüye ulaştık ve bu öğretmenler arasına e, polis arkadaşlarımız, e, sağlıkçı arkadaşlarımızla birlikte köy okullarımızı renklendirmeye devam ediyoruz.
Çok güzel.
Kampanyamızı Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ve Kozluk İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün koordinesiyle birlikte yürütüyoruz. İki ay içinde gönüllü öğretmenlerimizle birlikte on dört köy okulunu renklendirdik.
Evet.
Kampanyamızı e, ayrıca Batmanlı e, dünya ünlü sanatçımız olan Ahmet Güneştekin e, ve bir boya firması üstlendi. E, onlar bize boyayı veriyor, biz öğretmenler de köy okullarımızı bu şekilde renklendirip e, yepyeni hale getiriyoruz.
Evet. Harika, harika. Çok enteresan bir iş yapmışsınız. Ee, hakikaten çok mutlu oldum. Ee, tebrik ediyorum. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve aslında böyle bir proje bütün Türkiye'de de yapılabilecek bir proje. Ama Batman'dan çıkmış olması, sizin öncülük etmiş olmanız çok kıymetli. Ee, emeği geçen tüm o arkadaşlara lütfen selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletin. Ee, diğer arkadaşların isimlerini öğrenebilir miyim?
Tabii ki.
<clears throat>
Derya Kekilli, Geyikli iki İlkokulu'nda görev yapıyorum. Müdür yetkili öğretmeni. Benim okulumu da Murat Hoca'nın ekibiyle birlikte boyadık.
Çok güzel, çok güzel.
Ortaokulu'nda müdür
Sinan Atilla, Malatyalıyım. Burada Kozluk yetmiş beşinci Yıl Ortaokulu'nda resim öğretmeniyim.
Çok güzel, çok memnun oldum hocam.
Ya öğretmenim, son olarak şunu demek istiyorum. Gözünüz hiçbir şekilde arkada kalmasın. Biz öğretmenler e, fedakar bir şekilde bu salgın sürecini en az hasarla kapatmak için e, en iyi şekilde çalışmaya hazırız. Gözünüz hiç arkada kalmasın lütfen.
Sağ olun, sağ olun. Çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam. Kolay gelsin. Bir ihtiyacınız olursa biz buradayız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ay, merhabalar Ziya öğretmenim, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. O kadar mutlu oldum ki, o kadar sevindim ki e, ilk yılım ve sizinle ilk böyle görüşmem, konuşmam.
Evet, evet,
E, ben Batman Kozluk, Kozluk'un bir köyünde Seyitler İlkokulu'nda e, sınıf öğretmeniyim. Aynı zamanda e, müdür yetkili öğretmenim. Birleştirilmiş sınıf okutuyorum.
evet, evet hocam.
E, dönem dönemin başında e, gönderdiğiniz çalışma kitapları vardı öğrencilerime. Çok sağ olun.
Hocam bir ihtiyacınız var mı? Bir eksiğiniz var mı?
Yani demin e, Kozluk'tan Murat Işık e, öğretmenimiz de katıldı.
Evet,
Köy okullarını renklendiriyorlar hani. E, her türlü zaten desteği Batman Milli Eğitim olsun, ilçe Milli Eğitim olsun e, bize sağlıyorlar ve en büyük tabii ki de destekçimiz siz, o, sizsiniz.
evet, evet.
Sizden de yeterince güç alıyoruz zaten. Şu an bir ihtiyacımız yok çok şükür.
Sağ olun, sağ olun.
E, köylerimiz de, oradaki öğrencilerimiz de gayet iyi bir şekilde uzaktan eğitimi sürdürüyoruz ve çok da e, mutluyuz yani sizin gibi bir öğretmenimiz var.
Memnun oldum. Sağ olun hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok memnun oldum.
Çok sağ olun.
Allah gayretinizi artırsın, yolunuz açık olsun. Sağ olun.
Çok sağ olun.